Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, yani başlıkta anladığınız gibi şu, yani nasıl diyeyim, buraya ne demiştik? Ha, araba evine üst katına bir ev yapacağız. Hem de devasa. Hazırsanız videoya geçelim. Yani zaten videodayız. Şöyle yapalım. Bence bu olmaz. Bu bloktan olsa güzel olur bence. Bence bu blok güzeldir. Bakayım. Bu bloktan yapalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de videomuza like atın, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Aa, tabletim dondu. Şu an arkadaşlar oyun videolarını tabletten yapıyorum. Allah, yere düştük. Ne yaptım ben dondu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi donuyor. Vallahi bu toy. Arkadaşlar yani size bir şey söylemek istiyorum. Yani ben yeni bir kanal açacağım. Ama yani yeni bir telefon alacağım kendime. Oyun videolarını oradan çekebileceğim. Şöyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben yapayım, geliyor. Arkadaşlar şöyle ben yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Bu bayağı büyük yapmışım.
Allah ben de arkadaşlar. Arkadaşlar ben direkt yapayım geleyim yani. Hiç arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Mesela videodan direkt çıkmayın. Bu videoyu izleyin. Videomuza like atın. Arkadaşlar kanalımın isminin tam sağında, tam sağınızda sonunda orada abone ol tuşu var. Kırmızı yazıyor. Oraya tıklayın arkadaşlar. Videomuzu da beğenin. Hemen şu an beğenin. Kısaca. Şimdi ben direkt yapayım arkadaşlar, geleyim. Arkadaşlar bakın yaptım. Gayet güzel oldu bence. Şöyle bir girişini bile yaptım. Mesela şuraya kıralım. Kırmayalım neyse. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Yani bence güzel oldu. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar eğer bu videoya 100 like gelirse ya da 100, 200 gibi 150 like gelsin. Bu oyunu yükleyin arkadaşlar. Zaten Salih'i de ben söyledim Salih'e de bu oyunu. Arkadaşlar yani bu video çok güzel. Olmadı mı? Arkadaşlar bir sonraki videoyu da bu oraya ne yapacağımızı yorumlara yazın. Yani arkadaşlar şu an videomuza like atın, kanalda abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar dondu. Arkadaşlar şimdi ben hangi haftada 3 video çekeceğim. Haftada 3 video. Pazartesi yok, pazartesi değil. Salı ve perşembe ve pazar günü. Arkadaşlar salı ve perşembe, cumartesi, pazar. Haftada 4 olsun hadi. Arkadaşlar nasıl fikir? Yani arkadaşlar akşam da çekerim, sabah da çekebilirim. Yani ben saat 2 gibi çekerim. 2. Evet arkadaşlar 2 saat 2.30'da çekerim. Siz de arkadaşlar saat şeyde 3, 3.30 gibi görürsünüz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.